Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Cem. Oyun serimize bildiğiniz gibi Call of Duty ile başlamıştık ve birinci bölümünü sizlerle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Birinci bölümden kısaca bahsetmek gerekirse öncelikle bir eğitim aşamamız vardı. Ondan sonra bizi savaş alanına gönderdi. İlk görevimiz bulunduğumuz yeri korumaktı ve hava indirme yapmaktı. Bunu yaptıktan sonra bize anti-aircraft tanklarını patlatmamızla ilgili bir görev vermişti ve bunu yapıp oyunumuzun ilk bölümünü tamamlamıştık. Şimdi ikinci bölümü sizlerle beraber oynayacağız. Haydi oyunumuza geçelim.
Off the street, mortars!
Evet. Bombardıman var. Saklanalım.
Come in!
Yani siz de buraya sığınabilirsiniz arkadaşlar.
All right, mortars are taking a break.
Bombardımandan korunmak için.
Johnson, go have a look.
Evet.
Right, Captain.
Johnson git kontrol et bakayım. Ne var içeride? Oo, Johnson'ı mahvettiler arkadaşlar.
Got him. Damn.
Evet, geliyorlar. Oo, yatalım şuraya hemen.
We got company! Tiger moving in from the east!
Evet, bu dürbünlü silahımızla yapıştıralım şunları arkadaşlar. Şurada galiba tank var arkadaşlar.
Get a path across the church and take that mother out!
Tanka dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar evet, kiliseden anti tank alın diyor. Şurada tank var galiba. Evet. Oo, dikkat. Bu karşıya geçmemiz lazım bir şekilde arkadaşlar. Tankın açısından çıkmamız lazım. Onun için de şunu ben bir alayım. Hemen şöyle karşıya bir geçeyim. Evet.
Martin!
Geçtik. Şimdi şuradan mermimiz de bitti. İyi mi? Bombamız da yok. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle kenardan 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 şöyle gidelim. Evet. Bayağı mermi varmış burada. Şunu bir alalım arkadaşlar. Şimdi gene geldiğimiz yerden geri dönelim. Oo, yanlış silah bıraktık. Yanlış silah bıraktık. Şunu alalım arkadaşlar. Şuradan kenardan kenardan şu şekilde. Evet. Tankın oraya doğru gidelim.
Covering fire!
Evet, şunu aldık arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Martin, back to the church with me. The rest of you, hold this position.
Yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi az önceki yere geri dönüyoruz arkadaşlar. Kiliseye. Burası kiliseymiş. Bunu tekrar alalım arkadaşlar. Bu lazım olacak bize galiba ilerleyen zamanlarda. Sen de bakayım, çekil. Evet, burayı savunmamız lazım arkadaşlar. Bakın çok yakın. Evet, ciddi bir saldırı var burada. Evet. Kendimi biraz Rambo gibi hissettim gene. Hani bağırıyor ya arkadaşlar. Vaaar! <laughs> Bu da bağırası geliyor adamın. İnsan bazen gaza geliyor tabii.
Pulling back. Don't let down.
Neyse. Burayı korumaya devam edelim arkadaşlar.
Everyone, follow me.
Ne oldu? Evet, yeni görev verdi bize. Kuzeyden destekler geliyor diyor arkadaşlar. Orayı korumamız lazım. Neredeymiş o kuzeye bakalım. Evet, şuradan devam edeceğiz. Buraya geçelim arkadaşlar. Dur bakayım sen. Çekil, çekil. Çavuşuna bırak. Evet, burayı korumamız lazım arkadaşlar. Çok bağırdı ya.
They're pulling back. Get out of here.
Evet, devam edeceğiz arkadaşlar buradan.
Regroup! Regroup! Over here!
Oo, bombardıman geliyor arkadaşlar.
Nice work!
Dikkat, geri çekiliyoruz. Evet, bir tank sesi duyuyorum arkadaşlar. Nereden çıkacak acaba? Nereden gelecek? Eyvah. Evet, gelişine. Oo, çok güzel oldu.
Done, Martin.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Önümüze düştü resmen. Ben de voleyi çakayım dedim. Yine bir yerden bir tank sesi var arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Fire!
Evet, biz yine şeye gidelim arkadaşlar. Burada yine bir tane daha alalım. Burada herhalde bir tane daha tank olacak. Biz yine şunlardan bir tane alalım. Ne olur ne olmaz. Of, kendi adamımızı vurduk ya. <laughs> Pardon. Kör. Evet, burada tank var arkadaşlar. Burada patlatıyor da. Eyvah. Evet. Evet, tamamladım arkadaşlar. Bizimkiler mahvetti ortalığı. Şu kenardan kenardan gidin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çünkü havan topları geliyor bazen. Üstünüze düşebilir. Öyle de bir ihtimal var. Evet, şimdi görevimiz düşman mortar yerlerini tespit edip ele geçirin diyor arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, orada bir makinalı var. Bu sanırım sniper.
Okay, guys. You have take down suppressing fire.
Ama evet, işte istediğim bu.
All we waste their ammo.
Şöyle bir yakalım bakalım.
All right. Orders
Sanırım vurdum. Evet arkadaşlar, vurmuşum. Bir tane daha geliyor oraya. Ohohoho, kafadan. Evet. Evet. Şimdi atlıyoruz arkadaşlar aşağıya. Orada bir tane daha geldi oraya. Evet, şöyle CTRL ile gidelim. Canımız çok azaldı. Böyle dikkatli olmamız lazım. Böyle çok dikkatli olmamız lazım. Burada sanki birini gördüm ben. Evet, işte burada. Evet. Evet. Yapıştırdık arkadaşlar. Güzel. Şuradan hemen canları toplamam lazım. Yoksa öleceğim. Bomba geldi. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı gösteriyor görev yeri ama. Evet, şuradan. Ay namussuzlara bak ya. Bunlar atıyormuşlar arkadaşlar havanları. Evet, buradan devam ediyoruz. Evet. Şimdi arabaya bineceğiz arkadaşlar.
Martin, over here! Get in the car!
Hemen araca bindik. Tamam sir. Biniyorum. Sinirlenme. Evet, bindik arkadaşlar.
Okay, Captain. Assuming we get back to battalion in this rolling junkyard, what do I tell them?
Hand this directly to Major Shepherd. Tell him Baker Company has secured the town.
Evet, Binbaşı Shepard'la temasa geçmemiz gerektiğini söylüyor arkadaşlar.
Won't be able to hold it long if we don't get relief soon. Got that, Sergeant?
Oh, yes, sir, you bet. We ride through enemy lines in a French tin can. Want to paint a bullseye on it, sir?
<laughs> Yeah, pretty sure that won't be necessary, Sarge. So unless you got a better idea or a radio that works, carry on. Good luck.
Oh, man, this is nuts. I can't believe we're doing this.
Believe it, unless you sprout wings and want to fly.
Arkadaşlar of.
It's only 6 miles, Private.
Bir sniper'ımız var.
Just shut up and do your job.
Bir de dürbünlü bir silahımız var. Bakalım. Evet, Normandiya'dayız arkadaşlar. Bu meşhur Normandiya çıkartmasının olduğu yer bilirsiniz belki. Fransa'da. Allah mermimiz de çok yok. Bakalım inşallah buraya geçeriz.
That's a German roadblock.
Evet, yolumuzu kesmişler arkadaşlar.
What now?
Burada sıkıntı var kesin.
I don't know. How about trying to man? Adios, amigos!
Adios amigo.
What the hell are you doing, Sarge?
Eyvah.
I don't know. Sure hope it works.
Eyvah eyvah.
Hit it! Go, go, go!
Evet arkadaşlar, peşimde takıldılar. Bir tanesini indirdim.
Come on, guys, stop them!
Evet, ikinciyi de indirdim. Evet, taklattı. <laughs> Koltuğa oturdu kaldı. <laughs> Ya çok iyiydi ya. Evet, ateşe devam ediyoruz arkadaşlar. Hala geliyorlar. Evet, yoldan çıktı bir tanesi. O da gitti. Evet. Burada ciddi bir çıkartma yapmışlar. Oo. Mermilerimizi değiştirelim hemen. Nereye gidiyorsun komutan? Nereye gidiyorsun? Tank mı o? Tank mı o bu sefer gerçekten? Bas geri, bas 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 bas.
Hit it! Go, go, go!
Namlu bize dönecek. Evet, namlu bize dönüyor. Kaç kaç. <laughs> Daha go go diyor. Eyvah eyvah. Ne? Ne yapacağız şimdi? Allah'tan tank şoförü acemi biraz. Kaç.
Oh, hey, great. Good move. Remind me to thank the captain.
Kaç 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 kaç.
Shut up, Elder, and get your ass out! Let's go, Martin! Move it, move!
I can't believe I'm...
You did it, remember? You were volunteer.
Şurada canımızı bir dolduralım ilk önce.
Evet.
Sind here!
Mermimiz azaldı arkadaşlar. Onun için maalesef mecburen buradan ben bir tane silah alayım. Zaten dürbünümüz var. Ama bunda da fazla mermi yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Neyse kalsın bu. Şimdi dürbünle devam edelim.
Move in!
Elder, ever steal a car?
Well, I need one,
Ah! Martin, cover it. Damn it, Elder, hurry up.
Evet, burayı koruyacağız arkadaşlar şimdi.
Working, Sarge. I'm working on it.
Wait, what? Get done. God, this is on you.
Arabayı tamir ediyor şu anda.
I got it!
Yeah, get it on me.
Evet, arabayı çalıştırdı.
In the car. Martin, cover us.
Evet, araca biniyoruz arkadaşlar. Allah, mermim yok. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Step on it. Get us out of here. Come on, Elder, faster. Get it.
I am driving faster!
Yapacağız, nasıl olacak? Dikkat. Tamam.
Turn right. Right up there.
Bize dönüyor. Bize dönüyor.
What's it look like I'm doing, damn it?
Bas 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 bas.
You mean besides getting us killed?
Hey, you didn't stop.
We cleared the German line. You can slow down, Private. I said you can slow down.
Sakin ol lan. <laughs>
Oh, yeah, right. Yeah, sorry.
Bismillahirrahmanirrahim.
Right turn, right here.
Yep, you got it, you got it.
Evet, sağ tarafa. Evet, karargâh gel diyor arkadaşlar.
I gotta go report in to Major Shepherd and get our orders. Take five, but stay put.
Okie doke, Sarge. What the hell else am I gonna do?
Third squad, get your 30 cal to cover our flank. Second squad, follow in reserve. I got point. Elder and Martin on my 10.
Evet, görevimiz tüm gizli dokümanlar ve haritaları toplamak arkadaşlar.
Everybody set? Let's go.
İki tane varmış. İkisini bulacağız bir yerden. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Ama bulmamız lazım.
They got two MG-42s up ahead. Third squad, draw their fire from the left.
Evet, MG42 silahları var diyor arkadaşlar.
Second squad, hit them from the right.
Bu taram o makinalı olanlar.
Go, go, go!
Evet, devam ediyoruz. Evet, ateşlemeye başladılar. Evet, taksi rastgele vurdum. Şimdi şuraya da şöyle bir tane atayım diyorum arkadaşlar. Buradan da şöyle sipere girdik. Evet, güzel temizledik.
Move back and take cover. This cannon's about to go boom.
Patlatacak orayı şimdi. Evet, patlattık.
All right, down the trench. Move out!
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada C ile gitmeniz lazım arkadaşlar. Eğilerek gitmeniz lazım. Çünkü karşıdan iki tane makinalı var. Evet. Evet, ciddi, ciddi taciz ediyorlar şu anda. Şöyle bir atalım. Oo, baba baba öyle öyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, kafamı bir çıkarttım. Oha, güzel oturdu galiba. <laughs> Oha.
Los, los, los!
Evet. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar.
Heads up! Get back!
Evet, şeyi kurdu.
We ain't done yet. Keep it coming.
Oo. Yavaş dostum. Hop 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 hop. Kaç içeri, kaç içeri.
Martin, grab those enemy documents.
Evet.
Quick, the documents.
Bizim silah var yine burada arkadaşlar. Bunu alalım.
Hurry up!
Evet, bir tanesi burada. Evet, 4 tane daha kalmış. Burada yine eğilerek gidin arkadaşlar. Yine bir yerlerden makinalı gelebilir.
Medic, there's a wounded man by the tree. What the hell is wrong with you?
Sarge, I'm sorry. I can't. So many guys getting killed.
Move, move it!
Oh, God. They're shooting medics, too.
Evet arkadaşlar, burada yaralı var. Bunu kurtarmamız lazım.
Martin, Elder, give me covering fire!
Evet.
Evet, bir tane sniper gibi bir şey var galiba. Evet, koruyacağız bunu arkadaşlar. Getiriyor yaralıyı gördüğünüz gibi. Çabuk gel dayı, çabuk gel. Evet, geldi arkadaşlar. Kurtardı arkadaşı. Evet, C4 verdi bana burada arkadaşlar.
Try to shut their artillery down. I'll stay behind and patch this guy up.
Evet. Bundan sonra şeyleri biz patlatacağız arkadaşlar. O az önce patlatmış olduğumuz ağır silahları. Şimdi şöyle devam edelim. Evet, burada bir tane var. Gördüğünüz gibi. Evet. Bunu kurduk arkadaşlar. Geri çekiyoruz. Karşıda bu arada MG42'ler var taramalı. Şuralarda bir yerlerde. Şimdi göreceksiniz. Onlara dikkat edin. C ile devam edin burada. Şimdi şuraya bir tane ben bombayı şöyle atsam. Bakalım ne olacak. Şöyle ağacın arkasına sığının arkadaşlar. Evet. Şöyle bir yatalım bakalım ne olacak. Evet, tam içeriye düştü. Of. <laughs> Siperden dışarı uçtu arkadaşlar. Gerçekten güzel oturttuk sanıyorum. Evet, patlatıyoruz şimdi bunu. Kurduk C4'ümüzü. Kaçıyoruz. Yoksa biz de patlayacağız. Evet. Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Şuradan toplayalım. Hop, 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 hop. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şurada MG42'ler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada dikkat etmemiz lazım. Of. Kompozit başlığı uçtu. Şöyle canımızı dolduralım. Bayağı azalmış. Evet, bunu da patlatıyoruz arkadaşlar. Ve buradan devam ediyoruz. Evet, burada saklana saklana gitmekte fayda var. Bir yerden tüfek sesi duydum. Şuralarda mayın var arkadaşlar. Buralara gitmeye çalışmayın. Buralar mayın dolu.
Move!
Evet, şuradan sinsice. Evet arkadaşlar, burada da siper alarak gidin genelde. Çünkü burada neyin nereden çıkacağı belli olmuyor gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi.
Second platoon, move in and secure these buildings.
Evet, şu yakın yakın temas alalım.
Now, let's go!
Şöyle canımızı dolduralım.
Flank right! Cover me!
Oo, hemen şuraya bir yere saklanmamız lazım. Evet, şurayı temizledik sanırım. Yanlış kişi vurduk. Evet, şu sniper'ı bir alalım. Eyvah, adamın üstüne bomba attık ya. Tüh. Ölmedin inşallah. Ölmemiş. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Move in!
Hop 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 hop. Bir tane daha geldi. Eğil. Evet. Evet, haritanın biri de burada arkadaşlar.
Heads up, Jerry's outside. Grab that MG42 and use it.
Evet, geliyor arkadaşlar. Burayı savunmamız lazım şimdi. Evet, buradaki görev bitti arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Yıldıza doğru. Şimdi aşağı ineceğiz. Biz de oraya gideceğiz sanırım. Evet, şöyle yavaştan.
Move in!
Hop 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 hop. Eyvah eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, indirdik onu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Neredeyse ölüyorduk. Evet, mermimiz de kalmadı arkadaşlar. Mermimiz de bitmek üzere. Şuraya hemen bir siper alalım. Şu şekilde. Hop hop hop. Arkada o bizimkiymiş. Ne yapıyorsunuz orada? Birbirinize bakışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu patlatacağız. Kimse kaldı mı? Birisi ateş ediyor. Nerede? Sanırım öldürdü.
Evet. Bombayı kurduk arkadaşlar. Evet, sanırım görevin sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzü de tamamladık. Ben gerçekten çok eğlendim. Özellikle o araba kısmında inanılmaz eğlendim ve inanılmaz heyecanlıydı benim için. Siz de beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.